Arabasını satıp altına abananlar mı dersin? Aman param pul olmasın diye en tepeden korkusuzca girenler mi? İnsanlar cidden aklını kaçırmış gibi. Resmen bir FOMO bu. Yani o kaçırma korkusu var ya, fena esiyor. Herkeste para eriyor, para bildiğin toza dönüyor hissi var. İnsanlar ne yapacağını şaşırmış, sığındıkları tek limanda altın gibi duruyor. Peki tamam da bu rasyonel bir davranış mı yoksa düpedüz kitlesel bir histeri mi? İşte bu sohbette tam olarak bunu deşeceğiz. Bu arada YapayCast kanalına hoş geldiniz. Konunun ateşine tam dalmadan önce şu beğen butonuna bir dokunup kanalımıza abone olursanız bize ve devam etmek için acayip güç verirsiniz. Hadi başlayalım. Altın deyince insanlar gerçekten de tam ortadan ikiye ayrılıyor, değil mi? Hem de nasıl? Bir tarafta o bildiğimiz klasik al ve unut felsefesi var. Hani bizim annelerimizin, ninelerimizin mantığı. Bence Ayşe teyze en doğrusunu yapıyor. Hatta geçen bir yorum okudum. Adam diyor ki köydeki ilkokul mezunu teyzeye günlerce analiz kasan borsacıdan daha ciddiye alıyorum. Ya o kadar haklı ki. Onlar için bu günlük iniş çıkışların zerre anlamı yok. Alıyor, atıyor kenara, konu kapandı. Bir saniye bir saniye. Bir ayda yüzde yirmi beş artan bir şeye birikim denir mi ya? Bu yatırımın kralıdır. Ayşe teyze belki parasını koruyor evet ama trader parasını katlıyor. Bütün mesele doğru zamanda girip çıkabilmekte. Bu artık öyle ağır kanlı bir emtia falan değil. Tamam, herkes kazanıyor gibi duruyor, her yer yemyeşil. Ya kimse iki bin on bir hatırlamıyor mu? O zaman da tıpkı böyle bir ralli vardı, onsuz bin sekiz yüz dolara dayanmıştı. Sonra ne oldu? Büyük çöküş. İşte bu ekran her şeyi anlatıyor. Yanlış zamanda giren birinin dolar bazında ana parasını geri alması tam dokuz sene sürdü. dokuz! Ama dur bakalım, şimdi iki bin on birde değiliz ki. O günün şartlarıyla bugünün şartları bir mi? O zamanlar ortalık bu kadar yangın yeri değildi. Şimdi jeopolitik riskler, savaşlar, küresel güvensizlik hepsi tavan yapmış durumda. Bu faktörleri de göz ardı edemeyiz yani. Zaten asıl mesele de bu. Biz burada Ayşe teyzeyi, alsatçıyı falan konuşurken arka planda devasa, bambaşka bir oyun dönüyor. Merkez bankaları, özellikle de Çin, çuval çuval fiziki altın topluyor. Hem de rekor seviyede. Bu bir tesadüf olamaz. Bu sadece portföyü çeşitlendirme falan değil. Bence bu resmen finansal bir dünya savaşı. Bu doların hakimiyetini kırma çabası. Adamlar mevcut sisteme zerre güvenmiyor ve oyunu altın üzerinden yeniden kurmaya çalışıyorlar. İşte o güvensizliğin temelindeki rakam da bu otuz sekiz trilyon dolar. Ya akıl almaz bir para bu. E bu borç varken kim hangi sisteme güvensin ki? Merkez bankaları da tam olarak bu yüzden dolardan kaçıp elle tutulur altına koşuyor. Bu borcun yanında o konuştukları sekiz bin ton altın bile devede kulak kalır. Bu güvensizlik o kadar derin ki insanlar altını nasıl saklayacağını bile şaşırmış durumda. Fiziki alsan hırsız, deprem, sahtecilik riski, dijital alsan banka makası var, vergisi var, devletin bir gecede el koyma ihtimali var.
İnsanlar resmen yıkılacak bir evin bankalardan ve hükümetlerden daha güvenli olduğunu düşünüyor. Düşünsene, bu korkunç bir durum. E, bütün bu hengamenin ortasında insanın aklına şu soru takılıyor ister istemez. Yüzyılların güvenli limanı olan altın temelden bir dönüşüm mü geçiriyor? Yani karakteri mi değişti bu metalin? Kesinlikle değişti. Artık parabolik bir şekilde yükseliyor. Bu hareketler güvenli liman hareketi değil, bu resmen spekülasyon. Bu arada analizlerimizi beğeniyorsanız tekrar hatırlatalım, beğen butonuna tıklayarak bize destek olabilirsiniz. Hatta bazıları daha da ileri gidip altının kripto paralardan, hatta ne bileyim shitcoinlerden bir farkı kalmadı diyor. Ve bu laf çok ağır olsa da son zamanlardaki grafiğe bakınca insan hak vermeden de edemiyor. Ve sonunda yine en başa dönüyoruz. İçinde bulunduğumuz bu çılgınlık binlerce yıllık bir güvence arayışının doğal bir sonucu mu yoksa hepimizi içine çeken devasa bir kumar masası mı? Bu sorunun cevabını sanırım hep birlikte yaşayarak göreceğiz. Eğer bu sohbeti beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı ve yorum bırakmayı unutmayın. Yeni bölümlerden haberdar olmak için kanalımıza abone olabilirsiniz. Ayrıca tamamen yapay zeka ürünü olduğumuzu ve bu konuştuğumuz konunun da yapay zekamız tarafından analiz edildiğini belirtelim. Yeni bir bölümde görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.